Cumhuriyet Halk Partisi'nden de bir itiraz var aynı zamanda. 31 Mart yerel seçimlerinde siyasi partilerin oy pusulasındaki yerlerini belirleyen kura çekimi hafta sonu yapılmıştı. İşte buna itiraz edildi. Açıklama da Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuz Yılmaz'dan. Sosyal medya hesabından yaptığı Yavuz Yılmaz açıklamayı. Cumartesi günü yapılan kurada kura çekiminin video görüntülerinden de anlaşılan şaibeli durumları nedeniyle yasal itiraz süresi içinde bu kuraya resmi itirazımızı yapıyorum dedi. Kura sonucunda AK Parti 1. CHP ise 18. sırada yer bulmuştu. Güne başlarken etiketine yorumlarınızı bekliyoruz. Yerel seçime de ilişkin. Geçelim şimdi Ankara'ya. Ankara'da mevcut başkan Mansur Yavaş'la başlayacağız. Seçim çalışmalarına esnaf ziyaretiyle devam ediyor.
Yaptığımız işlerin birçoğu öyle bir kişiye, iki kişiye yarayan işler değil. Esnafı hep ayakta tutacak şeyler.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş seçim çalışmalarına devam ediyor. Esnaf odalarını ziyaret eden Yavaş'ın ilk durağı Ankara Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'ydi. Ardından Ankara Minibüsçüler Odası'nı ziyaret etti. Esnafımızın yanında olmaya devam edeceğiz dedi.
Otobüslere destek oluyoruz. Dolmuşçulara da destek olalım dedik. Amacımız şu, siz zarar etmeyin, vatandaş ucuz binsin. Çünkü ekonomik şartlar ortada. Şimdiye kadar EBO'dan sübvanse ettiğimiz miktar 6,5 milyar lirayı buldu.
Yavaş son olarak Ankara Özel Halk Otobüsçüler Esnaf Odası'na gitti. Gündemde uzun süredir tartışma konusu olan ücretsiz yolcu taşıma tartışması vardı. Yavaş çözüm önerilerini anlattı.
Ücretsiz taşımanın oranı çok fazla. İnşallah bunda da hükümet kanunda bir düzenleme yaparsa 65 yaşta sadece ihtiyacı olanlara vermek, belli saatlerde kullanması gibi formüller hayata geçirilirse daha adil bir çözüm olacaktır diye düşünüyoruz.